Hevalê navbera de bira rûnê kerema xwe re.
Şimdi değerli arkadaşlar, gerçekten Sayın Öcalan'ın bu barış ve demokratik toplum çağrısı çok önemlidir. Sayın Öcalan demokratik toplum derken Kürtlerin dili, kimliği, seçmiş olduğu irade, kültürü, sanatı, bütün haklarından bahsetti. Bu demokratik toplum eğer gerçekleşirse Türkiye kayyumsuz bir ülke olur. Türkiye'de cezaevinde siyasi tutsaklar olmaz. Kürtler ekonomiyle terbiye edilmez. Ekonomide adalet Kürt'e de işler. Sakarya'daki, Kocaeli'deki yatırım Tatvan'da da, Ahlat'ta da olur. Sayın Öcalan'ın demokratik toplum çağrısını eğer yerine ulaştırabilirsek, etrafında toplanabilirsek, güç verebilirsek emin olun Kürtler Suriye'de de özgürleşir, Türkiye'de de demokratik haklarına kavuşur. Dünyanın neresinde yaşarsa yaşasın kendi kimliğiyle, inancıyla eşit yurttaşlar olarak yaşar. Onun için kıymetlidir, değerlidir. Bu Ramazan ayında açıklandı bu çağrı. İnşallah Ramazan ayındaki bu açıklanan çağrı amacına ulaşır, hedefine ulaşır. İnşallah önümüz günler bu çağrının karşılık bulduğu, artık çatışmaların, savaşın olmadığı, Kürt ve Türk gençlerinin yaşamını yitirmediği, eşit yurttaşlar olarak yaşadığımız bir ülkede hep beraber yaşarız diyorum. Tekrar bugün bu etkinliği düzenleyen arkadaşlarımıza, Newroz etkinliğinde emeği geçen bütün arkadaşlarımıza teşekkürlerimi iletiyorum. Emeklerine sağlık diyorum. Merak etmeyin, pusulamız sağlamdır.
Rotamız doğru çizilmiş. Sayın Öcalan'ın pusulası olduğu bir halk en kötü dönemlerde, en karanlık gecelerde, en fırtınalı denizlerde bile amacına, hedefine ulaşır diyor. Hepimize afiyet olsun. Şimdiden Allah kabul etsin.